İşçi arılar, durmak bilmeyen minik işçiler. Her gün sabahın ilk ışıklarından akşam karanlığına kadar çalışıyorlar. Peki neden bu kadar durmaksızın çalışıyorlar? Çünkü arıların hayatı koloninin hayatta kalmasına bağlı. Her biri polen toplamak, bal yapmak ve kraliçe arıyı beslemek için var gücüyle çalışıyor. Bir işçi arı günde yaklaşık 2000 çiçekten nektar topluyor. Bu hem onların hem de koloninin geleceği için hayati öneme sahip. Çalışkanlıkları bereketin sembolü haline geliyor. Arıların bu özverili çalışmaları doğanın döngüsünü sağlıyor ve ekosistemin dengesini koruyor. Onların bu durmaksızın çalışması bize de ilham vermeli. Hayatın zorlukları karşısında pes etmemek, sürekli çaba göstermek gerekiyor. İşçi arılar bize çalışmanın ve dayanışmanın ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. İşte bu yüzden